Hayır diyor Cenab-ı Hak. Hayır diyor. Dolayısıyla siz yetime ikram etmiyorsunuz. Onu bir çikolata ikram etmek değil. Onun bilhassa ahiretine yardımcı olma. Onu alma, okutma, onun yar-, ahiretine yardımcı olma. Temiz bir Müslüman olarak getir. Çünkü o babadan, anadan mahrum. Kim babadan, kim anadan mahrum. Cenab-ı Efendimiz yetim olarak getirdi ki daha doğmadan babasını aldı. Yetimin kıymetini bilelim. Doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz. Yoksulu yedirmeyi de birbirini teşvik etmiyorsunuz. Hem teşvik edeceksin hem de yedireceksin. Ondan sonra ayet-i kerime helal haram demeden mirası yiyorsunuz. Eski Araplar öyleydi İslam'dan evvel. Kapışırlardı malı. Onun malını, o malını yerlerdi. Bugün de maalesef çok yerde öyle. Malı aşırı şekilde seviyorsunuz buyuruyor. Velhâsıl bu da Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Bu da bir felaket yani bu. Bilhassa mesela bugün de bu miras işine dikkat etmiyorlar. Halbuki Nisa yüz on dördüncü ayette onu açıp okuyun mealden. Cenab-ı Hak devam edici acıklı bir azap vardır buyuruyor. Allah'ın kanunun dışına çıkılıyor. O mirasa da kardeşler çok dikkat edin.